Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen İpek Ağaca Özger. Bugün size beyaz renkteki meyve sebzelerden bahsetmek istiyorum. Beyaz hepimizin aslında düşündüğü gibi temizliğin, arınmanın rengidir ve pek çoğumuz da beyaz rengi çok severiz. Bilmiyorum siz sever misiniz? Beyaz renkteki meyve sebzeler de aslında vücudu temizliyor ve arındırıyor. Yani detoksu çok iyi sağlayan meyve sebzeler bu renkteki gruptaki besinler. Örneğin elma, armut, muz, ayva veya soğan, sarımsak, karnabahar, pırasa, kereviz, enginar gibi meyve sebzeler beyaz grupta yer alanlar. Beyaz renkteki bu meyve sebzeleri her gün e, tüketmekte fayda var. Tabii hepsini bir anda tüketemeyiz. E, en az bir tanesini bir avuç kadar tüketmemiz e, mutlaka gerekiyor sağlıklı beslenme için ve sağlıklı bir yaşam için. E, bu yüzden siz de beslenmenizde meyvelerin, sebzelerin renklerine bakın ve mutlaka beyaz renkteki meyve sebzeleri unutmayın. Çünkü bu besinlerde kuersetin adlı bir madde var ve kansere karşı gerçekten çok ciddi anlamda bizi koruyor ve sindirim sistemi rahatsızlığı yaşıyorsanız veya kabızlık şikayetiniz varsa da mutlaka beyaz renkteki meyve sebzeleri düzenli şekilde tüketmeye özen gösterin.